Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir vlog çekeyim dedim. İlk vlogumda e, buradaki çiçeklerimin yerini değiştirdim. Ve otları kopardım. Bitkilerimin dibinden çıkmış olan otları kopardım. Şu an e, bir o ilk videonun ikinci kısmındasınız. Yani ikinci parttasınız. Bu partta, bu bölümde ne mi yapacağız? Bitlenen çiçeklerim var. Şu de bu dudum. Bunları deterjanlı suyla iyice sileceğiz. Ayrıca Melisa ve Japon gülü çiçeklerinin çiçeklerinden de çelik alacağız. Çelik ekeceğiz arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım başlayalım. Bu benim söğüdüm. Bakın bitleri de göstereyim size. Bakın. Gözükmüyor ki. Arkadaşlar gördünüz mü? Küçük küçük beyaz beyaz. Şimdi başlayalım. Şurada ot. Ne otu ya? Yaprak var. Şimdi şöyle yaprakları siliyoruz arkadaşlar. Gövdeyi böyle siliyoruz düzgünce. Arkadaşlar bu deterjanlı su. Gövdeyi böyle siliyoruz. Sonra yaprakları teker teker siliyoruz. Yaprakların altlarında bayağı bir toplanır genelde bitler. Ancak bu neyse artık bu bit midir nedir bilmiyorum ki. Bir değişik üst taraflara üst taraflarda toplanmışlar. Arkadaşlar bu sene hayatımda ilk defa olan bit, bitlerden, böceklerden gördüm. Hayatımda hiç görmediğim böcek gördüm bu sene vallahi arkadaşlar. Onlar ne? Bir bu. Bir de Defne'de koşnil var. O. Vallahi arkadaşlar koşnili de bu şekilde yapıyorum. Koşnil kabuklu bite benzer bir şey. Bu şekilde yapıyorum Defne'de de.
Ancak bunu arada bir tekrarlayın. Neden? Çünkü e, bitler yeniden gelebilir arkadaşlar. Neden gelir? Çünkü yumurtası kalıyor. Bitlerin de bitler de çoğalıyor arkadaşlar. Onlar yumurtayla çoğalır. Onların yumurtalı yumurtaları kalır. Onlar da çatlar, çıkar, yeniden bit olur bitinizde. O yüzden arada bir böyle silmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ama bunun daha kolay bir yolu var. İlaç verebilirsiniz. Ziraatlerde satılan ilaçlardan. Tüh, bu da koptu. Arkadaşlar bunları şimdi gidip çöpe atamayacağım için aşağı atacağım. Bir yere uçarsa başka bir bitkide de bu böceklerden yapabilir diye. Elimde gözükmüyor ki küçücük şeyler. Ki çıkmamışlar bile. Abo. Biraz sert bastırmam lazım. Çıkmıyorlar. Yapışmışlar buraya. Abo arkadaşlar. Ben böyle zor olacağını bilmiyordum. Daha bir sürü var. Demek ki öyle yapışıyorlarsa şu alt kısımlarını da şöyle bastırayım. Bastıra bastıra yapayım. Bayağı yapışmış bunlar çünkü. Arkadaşlar saksınıza söğüt yetiştirebilirsiniz. Evet, yanlış duymadınız. Söğüt çok kolay bir şekilde köklenen bir bitkidir. Suya koyup köklendirebilirsiniz. Direkt toprağa ekebilirsiniz. Hemen köklenecektir arkadaşlar. Onun dışında ee, fazla su ister, güneşi sever, rüzgarı sever. Ve çok da hızlı büyür arkadaşlar söğüt. Bu bitkiniz büyüyünce de bahçeniz varsa bahçenize, bahçeniz yoksa e, herhangi bir yere ekebilirsiniz arkadaşlar. Hem gölgelik yapar. Parklarda, bahçelerde bayağı bir kullanılır zaten bu bitki. Çok güzel bir bitki arkadaşlar. Vallahi video şu anda beş dakika oldu.
Daha duda yapacağız. Duttakiler az. Normal pamuklu bit arkadaşlar duttakiler. Bunlar bir değişik bir şey. Ben de anlamadım bunları. Hayatımda zaten ilk defa görüyorum böyle şeyler. Böyle böceklerden. on yedi yaşındayım arkadaşlar. Ve bu böyle bitkilerle uğraşalı yaklaşık e, kaç sene? yedi sene falan oluyor. Evet. yedi değil de altı sene falan. altı yedi sene. Mersin'e geldiğimizden beri ben uğraşıyorum. Mardin'de, önceden biz Mardin'de oturuyorduk. O, o zaman da ben bitkileri çok severdim. Ama nasıl çoğaldıklarını bilmediğim için <laughs> hiç yetiştiremezdim arkadaşlar. Yazın giderdim, kavak dalı koparır ekerdim saksıya. Onlar da tutmazdı. Kavaklar kışın tutuyor ya arkadaşlar, o yüzden. Ay, su sıçradı. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar saçınızda falan olmaz, merak etmeyin. Saçınıza gelirse zaten ölür. Çünkü bu bitler bitkilerden besleniliyor. Besleniyor. Söğüt bitti, duda geçelim. Duda gidiyoruz arkadaşlar. Dutta normal pamuklu bit var. Şöyle nerede göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Aynı söğütte olduğu gibi duda da yapıyoruz. Arkadaşlar saksınızı dut yetiştireceksiniz. Bilgi de vereyim dedim. Saksıda dut yetiştireceksiniz. Avustralya karadutu tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Hem yedi veren bir bitkidir. Hem e, Kasım ayına kadar dut verebilir arkadaşlar. Bakın. Kasım ayına kadar dut verir arkadaşlar. Tabii ama budarsanız, budamazsanız vermez.
Örneğin ben bunu yaptım. üç dört gün sonra yeniden yapacağım. Defneye, limon, limonda bit var. Defnede koşnil var arkadaşlar. Onlara da ee, birkaç gün sonra yapacağım. Çıkmamaları için. Ben dutun yaprakları böyle olduğu için ben şey demiştim. Kırmızı örümcek var sandıydım. Kırmızı örümcek yok ama galiba. Yeni yaprakları çok taze çıktı çünkü. Bu şekilde siliyoruz arkadaşlar. Vallahi video biraz uzun olacak gibi. dokuz dakika oldu. Daha şeyleri yapmadım. Ve dokuz dakika oldu. Biber de gördüğüm kadarıyla yok. Yanında biber var. Onu silmeyeceğim. Ama bulaşmıştır büyük ihtimalle. Onu sonra sileceğim. Şimdi yaparsam video o yirmi dakika otuz dakika olur. O yüzden şimdi yapmayacağım. Önce şöyle bir silelim. Bitti neredeyse arkadaşlar. Son yapraklar. Bu arada biti alayım derken toprak oldu. Geçen günlerde. Bazen bitki, bitkilerinizde bit görürsünüz ama üstünde bir tane vardır. Ve daha yeni gelmiş olur o bit. Tabii ki de nasıl geliyor de diyeceksiniz. Karıncalar getiriyor arkadaşlar. Kendileri yürüyüp de gelebilir. O bitler, pamuklu bitler. Yeşil bitler de yürüyebilir. Ee, ne diyecektim ya? Ha, bir tane gö- görürsünüz arkadaşlar. Onu alın. Bir sopayla veya elinizle alın arkadaşlar. İğreniyorum derseniz sopayla alın. Ben iğrendiğim için sopayla alıyorum genelde. Onu alın, atın. Eğer ki o bitkinize yeni gelmişse bir daha olmayacaktır. Çünkü yumurtlamaya zamanı olmamıştır. Örneğin ben domatese gördüm, aldım, attım, bir daha gelmedi. O da gül hatmi çiçeğinden dolayı öyle olmuştu. Gül hatmiden gelmişti yeni. Arkadaşlar bitti. Tamam. Bitti arkadaşlar.
Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Şunu kapatabilirsem tabii.
Evet abi.
Arkadaşlar geri geldim ve kardeşim de geldi. Bana yardım edecekler.
Evet. Merhaba.
Gözdeciğim de burada.
Merhaba.
Şimdi arkadaşlar bu bitki o ıslakmış vallahi, sıçradı. Bu bitki Japon gülü arkadaşlar. Gözüküyor mu Gamze?
Hı hı.
Babam kesip getirdiydi. Şöyle kesiyorum. Hatta yanlış kestim arkadaşlar. Şöyle kesmeniz gerekiyor arkadaşlar. Böyle birazcık yamuk keseceksiniz. Olmadı. Bakın parçalandı.
Kesemedi abim.
Evet, hızlıca keseceğim.
Sıçradı. Şuraya gitti.
Dur, düz keseceğim. Olmuyor çünkü. Aa, vallahi ama bu daha düzgün. Vallahi çok kötü kestim. Dur geliyorum.
Ve Gözde'nin ayağı gözüktü az önce.
Aşağı. Arkadaşlar bunu aldım. Bununla kesmeyi deneyeceğim.
Ve o da kırık. Abim kırdı. İnşallah gözümüze gelmez diyecektim, gelmedi.
Oldu. Arkadaşlar böyle yapmanız gerekiyor. Şimdi bu yaprakları da kesiyorum.
Çapraz şeklinde keseceğiz değil mi abicim?
Evet kardeşim. Bunları da kesiyoruz.
O gül mü? Güle benzettim ben.
Bunun adı Japon gülü.
Aynen, çok güle benziyor. Gülmüş işte.
Bunları kesiyoruz arkadaşlar. Kesiyoruz, kesiyoruz.
Ben de yere, yere geldim. Bakalım.
Şimdi ben bunu bilerek bıraktım. Neden? Çünkü şuradan kopartacağım. Ya inşallah kesilir var ya.
Gözüme gelirse ben öldüm demek.
Yok ya, niçin gelsin? Şuradan.
O.
Oh. Bu şekilde arkadaşlar. Bu bir çeliğimiz. Şimdi bunu da yapıyorum aynı şekilde. Kopuyor, kopuyor, kopartıyorum. Şunlar çiçekleri. Bunu da koparttım.
Neden?
Ç- Çelik yapıyoruz Gamze. Bunlar kalırsa bunları beslemek için şey harcayacak.
Güzelim gülü kopardı.
Gül değil, gül değil.
Ya gül işte.
Japon gülü be.
Ya işte gül.
Arkadaşlar bunu da kopartıyorum. Bunu da. Şurada bir tane daha tomurcuk vermiş. Bunu da koparttım. Şurada bir tane daha tomurcuk var. Bunu kopartayım mı?
Kopartma bence.
İyi, kopartmayayım. Tutarsa tutar. Şimdi bunda sıra. Aynı şekilde Japon gülü.
Kocaman da.
Bunu da böyle
Bu sefer bu sefer dur dur.
Neyse ben bununla keseyim.
Nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Böyle oluyor.
Kaç dakika oldu video?
<laughs> on dört dakika.
Tamam.
Çok sert herhalde.
Evet.
Böyle kestiğine göre sert yani. Bakar mısınız arkadaşlar?
E, ne yapayım artık? <laughs>
Evet.
Kavan sesi geliyordur. Dur hele. Bence şimdi kesilebilir bunlar.
Oh evet kesildi.
Kesildi.
Bu sefer de çapraz bir şekilde.
Evet.
Çapraz keseceğiz yani.
Evet. Neden çapraz kesiyoruz? Çünkü oralardan şey çıkıyor.
Ne?
Adı nedir?
Unuttu adını.
Kök.
Hı, kök çıkmış.
Evet, kök. Şimdi şuraya kadar yapayım. Yapraklarını kesiyorum.
Gerçekten yoruldum.
Sen mi?
Evet.
Tamam, yaptım. Şimdi buradan yeniden kesiyorum.
Ay kes kes.
Aynı şekilde.
Peki bu nasıl tutacak ben anlamadım.
Hı?
Nasıl tutacak bu?
Hı. Bu bir diğer çeliğimiz.
Gene böyle.
Nasıl mı tutacak?
Burada çeliklerimiz var.
Bunu alacağız. Toprağa da ekeceğiz.
Hı hı.
Tutacak. Ama ben
Bence tutmayacak. Ay.
vallahi kötü yaptım. Tırnağımla kestim. Neyse, bir şey olmaz.
Aferin. Ay. Ve elimin gözüküp duruyor yanlışlıkla tutayım derken özür dilerim.
Bir şey olmaz ya.
Şöyle. Ve her yer yaprak.
Hep bunlar çiçek sapı.
Ne? Göster gene.
Şunlar.
Hmm.
Kestim. Şimdi şunu da şunu oka attım. Şimdi yeniden bir tane daha çeliğimiz oluyor. Vallahi bir sürü çelik oldu küçücük daldan. Heh. Tamam. Şimdi bunları yapıyoruz.
Gördüğünüz gibi çapraz şeklinde kesiyormuş.
Kesemedim. İyi çekiyorsun değil mi?
İnşallah evet.
Çiçek tomurcuklarını da kopartıyorum arkadaşlar. Enerji harcamasın diye. Şunu da kopartıyorum. Bu yaprağı, bu çiçeği de kopartıyorum.
Ve bir ses var şu anda.
Bunu da. Güzel. Tamam arkadaşlar.
Rüzgar sesi böyle mi olur?
Bunlar çeliklerimiz. Şimdi sırada Melisa'mız var.
Bunlar. Bu da
Melisa. Melisa bitkisi.
on dakika oldu.
Tamam tamam, bir şey olmaz.
Şöyle kestim.
Öylesine kesti bu sefer herhalde.
Olmadı olmadı bu. Yok.
Çapraz mı kesiyorsun hepsini?
Evet, çapraz kesilir tabii ki de.
Ee, bütün bitkiler.
Çelik yapılacaksa kesilir.
Hmm.
Yapıyorum böyle. Arkadaşlar bu çok güzel kokar çiçekleri. Ki çiçek, bakın çiçek açmak üzereymiş bu.
Göremedik. Gösterir misin? Bir dakika. Heh.
Gamze ama bu şeydi gibi.
Ne?
Arkadaşlar bu Melisa önceden şeydi. Bahçeden aldık bunu. Ee, kırmızı örümcek vardı bunda.
Aa, elimi mi yıkayayım ben? E, bitkileri süreceğim bulaşsın.
Aynen.
<laughs>
Gamzeciğim yapma.
Yapacağım.
Lütfen bak, ha, yayılırsa bir çok kötü olur.
E, gitsinler.
Arkadaşlar böyle yaptım. Gamzeciğim yapma lütfen.
Burada bir sürü var ve her yer yaprak oldu.
Bu bir çeliğimiz arkadaşlar. Şimdi bunları da yapıyorum. Bu dalları kopartıyorum arkadaşlar. Kötü koptu ama.
Aynı şekilde öbürkü gibi dalları kopartacağız. Yapraklarını falan gibi.
Aynen. Kopartalım.
Ve
Bu da bir çeliğimiz olacak arkadaşlar. Lastiği yırtıyordum valla.
lastik. Ne lastiği be?
Şu. Çekiyor musun?
Yok, çekmiyorum.
Eldivenini yırtıyordum deseydin daha mantıklı olurdu.
Ellerimi mi?
Eldiven.
Eldivenini.
Ha cidden ya, ben niçin lastik dedim buna? Valla aklım karıştı. Arkadaşlar yemeğimiz hazır. Hemen yapıp gideceğim.
<laughs> Şişe uçtu.
Tamam. Ona koyacağım şimdi suya. Türk Gamze. Suya koyacağım arkadaşlar bunları. Niçin suya koyuyorum? Şuraya, şurada keseyim. Birazcık suda bırakacağım arkadaşlar bunları çünkü e, böcekli olabilir. Böcekleri görmek için. Bu bir çeliğimiz.
Karıştırdım hepsini.
Olsun, bir şey olmaz.
Su beyaz olanlar böcük olabilir. Şurada beyazlıklar var.
Şunlar mı?
Hayır. Nerede? Heh, su beyazdı.
Onlar yaprağın rengi öyle olmuş. Bunları da kesiyorum. Bunu şuradan bir keselim. Vallahi arkadaşlar hiç iyi kesilmiyor ya. Tamam.
Hoppala.
Bu da son çeliğimiz arkadaşlar. Sonra hemen suya koyacağım. Bitti. Şöyle tüm hepsini koparıyoruz arkadaşlar. Makasla koparayım. Daha kolay.
Dalları makasla koparıyorum. Yaprakları böyle koparıyoruz arkadaşlar. Ki bu Melisa zaten yazın ekiliyormuş arkadaşlar. Melisa yazın çelikli çoğaltılıyormuş. Şunu da kopartayım. Yeter. Bu da başka bir çeliğimiz. Ve bitti arkadaşlar.
Bir sürü oldu buralarda.
Evet. Şimdi arkadaşlar suyu doldurayım, ben geliyorum.
Evet. Abim burada kesiyor şu anda. Ve yapraklar. Bu resmen yaprak yağmuru. Çok güzel. <laughs> Dermiş.
Makasla keseceğim.
Makasla kesecekmiş.
Pardon, bıçakla.
Bıçakla. Al. Abi kendine zarar verme abicim. Dikkatli ol abicim. Net demiyor. Netlesene. Bir dakika. İnşallah şimdi netler. Ben hep netlesin diye böyle yaparım. Neyse. <laughs> Bir dakika. Bu yeşil renkte. Bu da kahverengi. Farkında mısın Gözde? Ve elim çok böyle yakından çıktığımda çok kocaman gözüküyor. Abim kesti herhalde. Su dolduracak şimdi.
Açtın mı videoyu?
Bekliyoruz. Evet. <laughs> Gözlerini nasıl? Çok güzel gözüküyor böyle yaprakların içinde. Burada yüzmek istiyorum.
Yaprak sarması yap o zaman.
Ho, ho.
Tamam.
Evet şimdi.
Abim kesti.
Ne yapıyoruz abicim şimdi?
Çelikleri koyuyoruz. Aslında direkt to Aynen o şekilde yapraklar üstü olacak.
Ben de koymak istiyorum.
Aslında direkt toprağa ekebilirsiniz arkadaşlar. Ben böcek var mı diye ba- bir bakmak istedim. O yüzden.
Bu içine girecek.
Ve olsun.
Giremedi.
Arkadaşlar bir de e, suya da koyabilirsiniz. Suda köklenmeyecektir. Veya köklenebilir de arkadaşlar. Bunlar köklenir. Şunlar.
Neden onların renkleri kahverengi? Neden şunların renkleri hmm, yeşil abicim?
Anlamadım.
Bak bunun renk, dağının rengi yeşil. Bununki ise kahverengi. Niçin?
Çünkü her bitkinin rengi farklıdır kardeşim.
Böyle duruyor şu anda.
Evet, bu kadar arkadaşlar. Bunu birkaç gün sonra ee, saksımıza ekeceğiz.
Saksıyı ekerken de galiba abim çeker diye düşünüyorum.
Aynen çekeceğim. Şunu da kopartalım.
Tabii de.
Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kızlar görüşürüz deyin.
Bye bye.
Gözde.
<laughs> Hayır.
Gözdeciğim der misin? Duymadılar ama. Gözde.
Bye bye.
Aferin. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Beş yaşındaki çocuk gibi davrandım.
Videoyu beğendiyseniz, videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip abone olur musunuz arkadaşlar? Görüşürüz. Bay bay.